Her birimiz günlük hayatımızda, ticaretimizde, siyasetimizde, ziraat ne yapıyorsak, vakıf işimizde, her yerde bu teraziyi nasıl kullandığımıza bakacağız. Baki ne tartılıyor, nasıl tartılıyor? Fani ne tartıyor, nasıl tartılıyor? Enes İbni Malik radıyallahu anh'ın anası, Allah o kadından razı olsun, kolundan tutup on yaşında çocuğu, dul bir kadın üstelik, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önüne getirip, kocamdan bana bir şey kalmadı ya Resulallah, bu çocuktan başka. Herkes sana hoş geldin Medine'ye diye hediye getiriyor. Ben ne getireyim sana ya Resulallah? Kocamdan bir çocuk kaldı, bunu getirdim dedi. Kadının terazisine bak yahu. Kadına bak, kadına nasıl tartıyor. Dul bir kadının erkek çocuğu ne demek? Dul kadınsın sen, bir erkek çocuğun var, on yaşına getirmişsin onu. O senin kocan gibi, o senin baban gibi, o senin abin gibi, her şeyin o senin. Hayatta tesellin o. Ama terazi acayip bir şey. Everest tepesine kadının avucuna koysan, onu da şöyle bir tartacak ha, kaç kilo gelir diye. Himalyaları avucuna koysan kadının, tartar onu ha. Çünkü bir kere Allah'ın rızasını tartacak kafaya sahip çünkü. Formülümüz budur. Terazimiz ne tartıyor? Baki olan Allah ve zikir ile, şehadet ile, Kur'an ile yaptığın alışverişi nasıl tartıyorsun? Faniyi nasıl tartıyorsun? Bunu çözen mümin çok şeyi çözmüş ve bitirmiştir Allah'ın izniyle. Enes'in anası bunu çözmüştü işte. O kadın belki de dünyanın bütününü avucuna alıp bir Enes etmez bu demişti. Götürüp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verdi. Bir daireye takılıp kalanlarla, bir dükkana takılıp kalanlarla bu nesil ölçülür mü hiç yahu? Adalet midir? İnsaf mıdır? Karşılaştırılabilir mi bu iki nesil? Allah onlardan ebediyen razı olsun. Bizi de onların sevdası ile tutuştursun. İzlerini sürmek şerefiyle şereflendirsin.